Kahramanmaraş merkezli depremler taş ve ahşaptan yapılan yaklaşık beş yüz yıllık Maraş Kapalı Çarşısı'na da zarar vermişti. Depremde hasar alan bu tarihi çarşıda da restorasyon çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Hepimiz için, tüm hemşehrilerimiz için, tüm Kahramanmaraşlı kardeşlerimiz için e, en önemli mekanlarımızdan bir tanesi.
Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen iki büyük deprem, şehrin en önemli ticaret merkezlerinden biri olan ve Anadolu'nun en eski yerlerinden tarihi Maraş Kapalı Çarşısı'na büyük zarar vermişti. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile restorasyon çalışması başlatılmıştı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, restorasyon hakkında bilgi vererek şunları söyledi.
Yaşadığımız biliyorsunuz asrın felaketinden itibaren hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bakanlıklarımız Kahramanmaraş'la alakalı ve depremin etkilediği diğer illerimizle alakalı çok ciddi bir çalışma içerisinde. Burayı da e, tarihi kapalı çarşımızı da biliyorsunuz bundan birkaç ay önce ihalesi yapılmıştı ve müteahhit firmamız e, iki aydır, iki üç aydır çalışmalarına başladı. Gerçekten sağ olsunlar, onlar da çok hızlı bir tempo içerisinde burada çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Hasar tespit çalışmaları, esnafımızın taşınma süreçleri, proje aşamaları ve yapım ihalemizin ardından işte dediğimiz gibi restorasyon çalışmaları başladı. yüz kırk iş yerimizin bir kısmı restore ediliyor, bir kısmı da aslında uygun bir şekilde yeniden inşa ediliyor. Çünkü buradaki e, tahribat çok çok üst seviyedeydi. O yüzden çok dikkatli bir biçimde müteahhit firmamız buranın e, restorasyon çalışmalarını yürütüyor. Yaklaşık altı yüz milyon Türk lirası değerinde bir yatırımı ifade ediyor buradaki çalışmalar. Şantiyemizde ellinin üzerinde işçimiz günlük çalışma gerçekleştiriyor. Şu anda zemin ve alçı söküm, sökümleri yapılıyor. Koruma amaçlı ahşap askılama işi de devam ediyor. Önümüzde on beş aylık iş takvimi var. Ama müteahhit firmamızla da görüştüğümüzde inşallah burayı daha kısa süreç içerisinde e, vatandaşlarımızın hizmetine açmış olacağız. İnşallah buradaki çalışmayı hızla bitirerek şehrimizin ve Anadolu'nun en eski ticaret merkezlerinden olan Kapalı Çarşımızı eski canlılığına kavuşturmuş olacağız.